Allah varlığını her an bize gösterir. Her denilen keşiftir. Allah'ın varlığını insanlığın gözünde canlandırıyor o an. Yazılan, çizilen her sanatın yarlığını ilham yoluyla Rabbim döşer kalplere her an. Yazılan, çizilen her sanatın yarlığını ilham yoluyla Rabbim döşer kalplere her an. Her hayır kalbe hakim, yaşama heyecanı, romantizm, duygusallık ile coşturur kanı. Şükrümüz ibadetle dipdiri kılar canı, aşkın okyanusunda dünyayı yapar liman. Şükrümüz ibadetle dipdiri kılar canı, aşkın okyanusunda dünyayı yapar liman. Ne yağarsa rahmettir, kar olur, dolu olur. Gözyaşımda sevinci, huzur kalbime dolar. Yaşam devam etsin diye yeşili solur. Her doğumda yaratır insan, kul olur cihan. Yaşam devam etsin diye yeşili solur. Her doğumda yaratır insan, kul olur cihan. Hele yolu şaşırsın, dönsün der sınav verir. Derdin değişir adı, kulu fakrından erir. Şifayı verecektir, gün gelir akla serer. Kulları görecektir neymiş dünyada ihsan. Şifayı verecektir, gün gelir akla serer. Kulları görecektir neymiş dünyada ihsan. Doğan güneşte, ayda, mevsimlerin içinde Allah yaratmış der kul, sorgulamaz niçinde. Arar bulsa uzayda, ilmini arar Çin'de, yaşar aynı kulluğu dese de farklı lisan.
Doğan güneşte, ayda, mevsimlerin içinde Allah yaratmış der kul, sorgulamaz niçinde. Arar bulsa uzayda, ilmini arar Çin'de, yaşar aynı kulluğu dese de farklı lisan. Arar bulsa uzayda, ilmini arar Çin'de, yaşar aynı kulluğu dese de farklı lisan. Yaşar aynı kulluğu dese de farklı lisan. Dese de farklı lisan. Lisan.